Bir önceki videomuzda ütü masası yapmıştık. Bu videomuzda da üstüne bir ütü yapacağız. Genel anlamda bir bakacağız. Şimdi öncelikle kartonu kesip ütü şekli vermekle başlıyorum. Makas yardımıyla kenarlarını düzeltiyorum. Bir ataşı keserek üstündeki tutma yerini yapmaya çalışıyorum. Burada karga burnuyla kestim ben. Siz tabii ki bunları alternatif olarak başka şeylerde kullanabilirsiniz. Ben elimde boş olan magneti kesip ütünün taban kısmını yapıyorum. Böyle kayganlık görüntüsünü versin istediğim için magnet kullandım. Magnetim ve ataşımı hızlı yapıştırıcı yardımıyla kartonuma yapıştırıyorum. Beyaz boyamı sıkıyorum ve ütümü tamamen beyaza boyuyorum. Tabanı hariç. Ütümüzün son hali bu şekilde. Bence çok tatlı oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.